Abdullah Azam arkadaşlar biliyorsunuz zaten Allah'ın şeriatının dışında şeriatlarla hükmeden, kanunlarla hükmeden insanlar namaz da kılsalar, oruç da tutsalar bu insanlar kesinlikle kafirlerdirler diye şey kitabında Mefhumul Hakimiye inde Şeyh Abdullah Azam, Abdullah Azam'ın yanında Hakimiyet Mefhumu kitabında ondan nakil ediyorlar. Said Hava arkadaşlar, Said Hava biliyorsunuz büyük alimlerden diyor ki bizim yaşadığımız bu dönemin aynısını Tatarlar da yaşadı. İşte o hani İbn Kesir'in sözünü aktarmıştım ya orası. İslam alimleri diyor bunların küfründe ve şirkine karşı ne yaptılar? Fetvalar verdiler. Yani bugünkü hükamlarla bugünkü insanlara hükmeden, kanunların dışında kanunlarla hükmeden insanları ne diye isimlendiriyor? Bunlar kafir ve müşrik Tatarların üzerine verilen fetvaları Said Hava bunların üzerine de ne yapıyor? Uyguluyor. Yine biliyorsunuz Kardavi ibadet kitabında diyor ki kim nehyen, emren, tahlilen ve tahrimen, yani kim bir şey emretme ve nehyetme, helal kılma ve haram kılmayı Allah'tan başkasına verirse bu insan Allah'tan başka kendine ne yapmıştır? Rab edinmiştir diyor. Fakat bunu hayatın hiçbir mecalinde önceden uyguluyordu da şu anda kesinlikle uygulamıyor. Şu anda bu dediği insanları biliyorsunuz velül emir olduklarını iddia ediyor şu anda. Allah hepimizi insanların ihtilaf ettiği meselelerde hakka getirsin. Yine aynı şekilde arkadaşlar İbn Useymin biliyorsunuz Suud'un büyük alimlerinden vefat etti. Usulü Selase şerhinin son kısmında diyor ki Allah'ın indirdiklerinin dışında hükmetmeyi kısımlara ayırıyor ve diyor ki bütün dışarıdan ecnebilerden, gavurlardan, kafirlerden kanun getirip de Allah'ın kanunlarını yerine koyan insan zaten bu kanunların o kanundan daha faziletli olduğunu, daha iyi olduğunu iddia etmiştir ve bu şekliyle de ne olmuştur? Küfre girmiştir. Yine burada şu anda asrımızda yaşayan çok büyük alimlerin fetvaları var. Onlar da isimlerini sadece zikredeceğim inşallah. Onların ismini zikretmesek zaten olmaz. Onlar bu uğurda tevhidi insanlara anlatmak için imma dağlarda, imma cezaevlerinde, imma sürgünlerde yaşayan alimler. Bunlardan biri biliyorsunuz şu anki bu cihadi fikrin liderlerinden sayılan Şeyh Makdisi, Ebu Basir, Ebu Katade el-Filistini, Şeyh Üsame İbn Ladin, Eymen Zavahiri, Ebu Kuteybe el-Şami ve bunların yanında bunlar gibi olan birçok alim biliyorsunuz şu anda yani dünyada en çok tanınan ve bütün dünyanın gözdesi olan mücahitlerin gözünde bu alimlerin de zaten bu konudaki fetvaları çok açık ve net. Bugünkü hakimlerin velev ki İslam adı adına da bunu yapsalar, ümmetin maslahatı adına da bunu yapsalar, bu alimler ömrünü ilim uğruna geçirmiş, cihad uğruna geçirmiş insanlar bunların küfrüne hükmetmişlerdir. Velev ki bu saydıklarımın hiçbiri olmasaydı, Allah subhanehu ve teala Kur'an-ı Kerim'de وَلَا يُشْرِكُ فِي حُكْمِهِ أَحَدًا, Allah kendi hükmünde hiç kimseyi ne yapmaz? Kendine ortak edinmez demesi, Allah'ın Kur'an-ı Kerim'de اَمْ لَهُمْ شُرَكَاء شَرَعُوا لَهُمْ مِنَ الدِّينِ مَا لَمْ يَأْذَنْ بِهِ اللّٰهِ, yoksa onların Allah'ın dışında kendilerine kanunlar koyan ortakları mı vardır demesi, Allah'ın Kur'an-ı Kerim'de inil hukmu illa lillah, hüküm sadece ve sadece Allah'ındır demesi, Allah'ın ela lehul hukmu vel emr, hüküm ve emir sadece ve sadece Allah'a aittir demesi, Allah'ın Kur'an içerisinde kendi helal kıldığını haram kılan insanları ortaklar diye isimlendirmesi ve konu hakkında zikrettiğim baştan sona bütün ayetler ve bir meselede dahi Allah'ın kanununun dışında kendi kafalarına göre Allah'ın taşlayın dediği yerde biz sopa vuralım kanununu getiren insanları kafirler, işte onlar kafirlerin ta kendileridirler diye isimlendirmesi hiçbir fetvaya bize gerek bırakmıyor zaten. Hiçbir söze gerek bırakmıyor. Ömer Abdurrahman diyor ya çok güzel. Siz deseniz ki bu onun görüşü, bu benim görüşü. Ama ben de size diyorum ki bu da Allah Subhanahu ve Teala'nın bu konu hakkındaki görüşüdür diyorum. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin. İnşallah haftaki dersimizde bu konu hakkında var olan şüpheler, yani bugün parlamentolara girip isimleri Tayyip, Muhammed bilmem ne olup da kella LailaheillAllah deyip günde boş yere 5 vakit namaz kılıp Ramazan'da bir ay boyunca kendilerini aç bırakıp hanımlarıyla zina yapan ve evli olduklarını zanneden mürtetler buralara girdikleri zaman nelere dayanarak giriyorlar? İnşallah o konuyu anlatacağız haftaya başlarken. Konu hakkında soru sormak isteyen? Tabi o zaman inşallah Allah subhanehu ve teala bizleri Kur'an ve sünnette insanların ihtilafa düştüğü meselelerde Allah bizi hidayete erdirsin. Allahümme erinel hakka hakkan verzukna ittiba'ah ve erinel batile batilen verzukna içtinabeh. Ve yine aynı şekilde Allah subhanehu ve teala bizi iman etmeyi anlamış, tağutu anlamış, tağutlardan, şirkten ve şirkin ehlinden uzak durmuş ve bu anlamış olduğu imanla da amel eden insanlardan eylesin. Kuru kuruya akideyle değil de akidesini almış ve bu akideyle yeryüzünde ibadet etmiş ve insanları Allah'a kulluğa kulluktan çıkarıp alemlerin Rabbi olan Allah'a kul etme yolunda çalışan muvahhidlerden eylesin. Allah bizi millet İbrahim'den, İbrahim'in milletinden bizi hiçbir zaman ayırmasın. Allah bizi konuşmuş olduğumuz konularda her zaman Kur'an ve sünnet ışığından ve ehl-i sünnet alimlerinin görüşü ışığından çıkmayan, kendi heva ve hevesine tabi olmayan meselelerde olmayanlardan eylesin. Eğer bu anlattığım konuşmalarda bir güzellik, bir doğruluk varsa bu Allah'tan ve Allah'ın kitabından ve Resulünün sünnet-i mutahharasının güzelliğindendir. Eğer konuşmalarımın içinde bir yanlış, bir hata varsa benden, nefsimden ve habis olan şeytandandır diyorum. Hepiniz Allah'a emanet olun inşallah. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.